Zengin, her zamanki gibi zenginim. Hı? Yemeğim yokmuş ya. Dur fakir de varsa isteyeyim. Fakir, yemeğin var mı?
Vallahi benim de yok. Ben de yok.
Gel o zaman kuzu keselim.
Hı.
Creeper'ı öldürün. Hemen. Tamamdır. Şimdi ben onu ateşe koyuyorum.
Arkanda zombi var.
Bana bir şey olmaz, korkma, ben kendimi korurum.
Bekle, ben de kendimi.
Aa, bir tane daha koyun buldum.
Aa, ben de bir tane koyun gördüm. Kahverengi.
O zaman abla karnımızı doyuralım.
Kardeşim ben.
Fakir, ben seni çok seviyorum kardeşim.
Ben de seni seviyorum kardeşim.
Bunlar ne zaman olur ya? Pişmesine ne kadar var? Birazcık uzun sürer mi?
Onlar çürük et değil mi?
Ha, evet, bir tane aldım ben pirzola. Diğer pirzola da senin.
Dur, benim şurada bir şeyim vardı ama daha o pişmemiş.
At eti yiyelim mi?
Neyse, olmuş. Pişmiş vallahi.
O zaman ben de tavuk kesiyorum. Ha, bir tane daha koyun buldum.
Aa, gel gel. Gel kardeşim, burada iki tane koyun var. Güzel. Gel buraya, kaçma.
İki tane daha koyun buldum ben de.
Çocuk şeyden çıkar mı çocuk koyundan?
Ne?
Bir deneyeceğim, bekle. Çıkmadı, neyse. Ben şu yemeğime bakayım, pişmiş mi?
Oo, boğa bulduk, boğa. Gel bakalım buraya boğa. Koş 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 koş. Etler hazırdır fakir.
Ben aldım ama etlerim daha acıkmadı. Aa, inek gördüm, bekle. İneği bir öldüreyim. Güzel, 3 tane çıktı. Hemen koş. Zengin, benim yerimden almasana. Ah, yanıyorum ah. Ah, yanıyordum. Neyse, şunları da koyalım. Yanıyordum ya. Zengin. Yemeklerim tamam. Zengin gel sarılalım. Benim kardeşim benim.
Canım kardeşim. Ben sığır eti koyuyorum iki tane. Aa.
Yani
Senin bir tane koyun pirzolan olmuş.
ha, oldular zaten.
Bir sarmaşıklardan bir kurtulabilsem ha.
Bugün sen bana çok iyilik yaptın kardeşim. Sana bir ödül vereceğim.
Ben
Sana bir şey vereceğim evime gidip, tamam?
Tamam.
Hı, tamam, etlerim hazır. Fakir gel, sana hediyem var.
Geliyorum.
Fakir neredesin?
Geliyorum.
Sana bir ödülüm var.
Anne. Geldim ben bizim evin oradayım. Neyse.
Al. Sana şey getirdim. Elmas. 64 adet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel, benim de sana bir hediyem var.
Bu arsa benim mi? Ciddi misin? Bu arsa benim mi?
Evet bekle. Bu arsa senin ama içi de dolu. Gir bak. İçi dolu.
Tamam bakayım. Bura nere?
Ben burayı kendim yaptım.
Mükemmelmiş burası.
Bu arsa senin artık.
Tamam.
Dur burayı.
Ben de çıkıyorum hemen şuradan bir yerden.
Çıkamadın mı? Yardım edebilirim.
Şimdilik burası kapalı olsun. Bu ikimizin arasında bir şey olsun, tamam.
Tamam. Tamam.
Bir eksik toprağımız var ama olsun.
Ha, benim etlerim de pişmiş.
Ben buraya yepyeni bir arsa yapacağım.
Neyse azıcık güzel ama.
Evet.
Aa buraya kardeşim gel buraya, bayağı inekler gelmiş.
Bakın yaz. Hı? Ne gelmiş?
İnekler.
Aa, tavuk buldum, hemen kesiyorum hemen. Hemen yaktım. Hadi ben yatacağım fakir birazcık, tamam.
Tamam ben. Kardeşim gel.
Hı, geldim.
Sana bu arada da senin artık.
Güzelmiş. Burayı ben havuz yaparım.
Teşekkür ederim. Burada yüzmek çok isterim.
Tamam. Ben uyuyayım şimdi.
Tamam ben de yemeklerimi pişirdim.
Ha, suları buldum ben, hemen geliyorum.
Ya
Fakir, suları buldum ben.
tamam, sana bir şey demem lazım acilen.
Ne?
Yanıma gelmen lazım.
Geldim.
Sana bir hediyem var. Benim
Geldim.
hayatta şu kadar param olmamış. Hepsini yakacağım. Al senin olsun.
Onda yanmaz ki.
Al senin olsun hepsi.
Dur bekle, ben sınırsız su kaynağı yapıp şey yapacağım. Havuzu donatacağım.
Zengin al bunları, ben istemiyorum.
Tamam bekle.
Şöyle şuraları açalım. Dur kazmam var, bekle. Ya giriyorum ben. Girdim. Evet zengin artık.
Havuz olmaya başladı fakir.
Tamam. Ama çitlerini biraz temizlemek lazım.
Doğru söylüyor.
Tamam temizle. Temizle değil. Bekle. Bana da bir tane kova versene.
Al.
Ali ortasına koyma. Düzeliyor bak, köşelerine koy. Köşelerinde sıkıntı olduğu için ondan oluyor. Ali.
Zengin artık olduğu kadar yeter. Zengin setlerimi çıkartıp geliyorum, bekle. Zengin sen şu elmasları almadın mı ya?
Oley oley. Artık bir havuzumuz var. Burada fazla var bir stek. Al.
Hayır istemiyorum.
Benim fazla para da gözüm yok.
Ben şu setlerimi çıkartayım önce. Hayatımda ilk kez böyle bir yere gireceğim için.
Ben şurada birazcık soluklanacağım. Ali sen benim evimi soyacağım falan diye. Birazcık fazla mı uyumuşum? Evet, yağmur yağmıyordu. Hemen şu yağmuru kapatayım.
Aa, yağmur geliyor.
Bereket yağıyordu ama şimdi yağmıyor.
Hadi arkadaşlar.
Neyse.
Şu büyü masası niye buradaki?
Aa, burada bir yerde elmas var. Alsam mı ki? Neyse.
Aşağı ineceğim ben.
Aa, vuruyor.
He? Biri bir şey mi yapıyor?
Aa, neyse bunları alayım.
Allah Allah.
Boğuluyorum, yüzmeyi bilmiyorum. Boğuluyorum.
Ne? Yardım ediyorum. Çık çık.
Boğuluyordum. Zengin hayatımı kurtar.
Üstümde ıslandı birazcık ya.
Zengin hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim. Üstüm ıslandı.
Rica ederim, ben de üstümü değiştireyim.
Ne, ben şimdi ne giyeceğim ya? Ben şimdi ne giyeceğim ya?
İstersen benim üstümdeki elmasları seti alabilirsin. Ben kendime yeni elmas set yapabilirim. İster misin? Sana yapayım. Crafting table'ın var mı?
Bekle. Senden tek isteğim var. Zengin. Bana bir tane tarla yapabilir misin?
Benim çubuk ya da tahta odun lazım bana birazcık. Kendi evimden de almak istemiyorum ama.
Zengin. Ben sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Benim artık taşınmam lazım.
Niye, ne oldu?
Babam askere gidecek.
Askere mi gideceksin?
Evet.
Tamam hadi. Selametle. Emredersiniz askerim.
Görüşürüz.
Çok iyi çocuktu. Onun için bir sürpriz yapacağım.